Arkadaşlar merhaba. Ya şu sekmeme config ile ilgili birkaç açıklama yapacağım. Sizi de bilgilendirmek amacıyla. Şimdi arkadaşlar mesela YouTube'a giriyorum, böyle videoları falan izliyorum biraz. Şey yapıyorlar işte, böyle diyorlar. Files dosyalı sekmeme config işte şöyle. Hani adam mesela bir config paylaşıyor. Diyor ki Android diyor. İşte data diyor. Buradan geleceksin diyor. Content IG diyor. Files'ı buraya yapıştıracaksın. İşte veyahut da Files'ın içine giriyorsun. UA Game, Shadow Tracker, Shadow Tracker, Save It, Packs, işte Packs'ın içine yapıştıracaksın. Böyle diyorlar mesela. Veyahut da şöyle diyorlar arkadaşlar. İşte biraz daha geriye geleyim. İşte OBB diyorsun. Dur biraz daha başa geleyim. Şöyle Android, OBB, Content IG, işte config sekmeme OBB'sini buraya yapıştırıyorsun diyorlar. Arkadaşlar bakın. OBB ondan sonra şöyle files, sonra Packs, şu Packs dosyası işte veyahut da şu config Android buraya yapıştırın falan. Bunların hepsi yalan arkadaşlar. Bakın Android, sonra efendime söyleyeyim Packs, ondan sonra bu OBB, MOBB, Saved, buralara atılan şeyler hepsi fix'iydi arkadaşlar. Anladınız mı? Yani bu dosyaların içine atılan sekmeme, config falan hepsi yalan. Çünkü bu dosyaların hepsine fix geldi arkadaşlar. Yani OBB sekmeme config, işte Packs'a yapıştırma sekmeme config, işte ne bileyim işte burada Android'e config'e yapıştırma sekmeme config, bunların hepsi yalan arkadaşlar. Bu dosyaların hepsine fix geldi. Yani olmuyor yani. Şu an tek hile var. Menü hile. Zaten menü hilelerde biliyorsunuz ki 100% ban atıyor arkadaşlar. Yani menü hilelerde zaten 100% ban atıyor. Ona zaten birçok kişi banlandı. Yani şu an bu işte şey OBB'miş, dataymış, Packs'mış, Files'mış türü dosyalarla sekmeme, config falan hepsi hikaye arkadaşlar. Hepsi yalan. Hani böyle şeylere inanmayın. Bunların hepsi tamamen aldatmaca. Yani şu an tek hile var. O da menü hileler. Zaten menü hileler de maksimum 48 saat içerisinde, yani 2 gün içerisinde ban atıyor. %100 ban atıyor. Yani ben mesela işte şu ana kadar nereden baksanız belki 50 tane hesap banlattım. Yani hesap açıyorum, menü hile kullanıyorum, direkt ban, ban, ban. Hepsi de değişik değişik menü hileler ve hepsi de ban atıyor arkadaşlar. Yani şu an piyasada sekme, config falan yok arkadaşlar. Hepsi hikaye, yalan. Tabii şunlar vardır mesela. Daha hiç gün yüzüne çıkmamış arkadaşlar. Mesela hiç paylaşılmamış. YouTube'da, Telegram'da, Discord'da veyahut da buna benzer farklı platformlarda hiç paylaşılmamış sekmeme configler vardır. Onların da olmasının sebebi şu. Çünkü onlar piyasaya düşmemiş. Hani şimdi sen mesela bir config paylaşıyorsun, tamam mı? Getiriyorsun YouTube'a atıyorsun bu config'i. Mesela işte bak şöyle göstereyim.
Geliyorsun, bu config'i YouTube'a atıyorsun. Değil mi? PUBG Mobile yetkilileri giriyor bu videolara, hepsini izliyor. Tamam mı? Bu videoların hepsini izliyor PUBG Mobile yetkilileri. Hepsine fix getiriyor. Adamlar seni takip ediyor yani, anladın mı? Onun için YouTube'da paylaşılan tüm config sekmeme videoları hepsi yalan. Hepsi fix geldi.